Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Yani çok üzüldüğüm bir şey olacak arkadaşlar. Artık arkadaşlar aylarımızın geçtiği, yıllarımızın geçtiği bu evi artık arkadaşlar bırakıyorum. Arkadaşlar konumunu yazacağım size arkadaşlar. Bugün yeni bir ev yapacağız arkadaşlar. Bugün yeni bir ev yapacağız arkadaşlar. Evim orada ya. Hayır ya, hayır ya. Hayır abi. Abi yani aylarımın yıllarımın geçti. Aylarımı aylarım geçti burada, yıllarım geçti. Abi yapamayım ya. Yapamam ya. Arkadaşlar ben direktmen bu dünyayı sileceğim. Abi çünkü bu kadar da üzülmek istemiyorum. Dünyayı sileceğim arkadaşlar. Artık dünyayı silmem gerek. Dünyayı sileceğim arkadaşlar ve maalesef dünya silindi arkadaşlar. Ben çok üzgünüm ama arkadaşlar aylar aylardır hatta arkadaşlar bir yıldır falan arkadaşlar bu evdeydim. Bu evde anılarım geçti. Yani canavarları öldürdük. Köpeklerim öldü. Ama ne yapalım <laughs> artık. Arkadaşlar bu dünyayı da siliyoruz. Kopyasını yapmıştım. Artık yeni bir dünya oluşturacağım. Yani bayağı üzgünüm. Arkadaşlar hatta çok üzgünüm. O dünyayı çok seviyordum arkadaşlar. Ama o dünyada artık arkadaşlar çok fazla canavar oluyor. Artık ölmekten de bıktım arkadaşlar. Bıktım, bıktım, bıktım. Burama kadar geldi. O yüzden arkadaşlar başka bir dünya yapıyoruz. Bu dünyada arkadaşlar kendi evimizi yapacağız. Level, level C beş baba R M Arman. Kendine gelsen virajda. Şimdi arkadaşlar güzel bir yer bulmamız gerek.
Yani orada anılarım geçti. Arkadaşlar canavarları öldürdük sizlerle birlikte. Yaptık ettik. Ev yapmak için bayağı uğraştık. Ama artık nasip olmuyor arkadaşlar. Artık başka bir tane ev yapacağız. Arkadaşlar. Bu sefer kendi kafam kafama ev yapacağım. Yani kendi kafamı. Şöyle hemen göstereyim vücudumun. Dünyayı durdurduk yanlışlıkla. Bakın arkadaşlar. Şöyle. W beş baba aram arman kendine yaz. Aa, arkadaşlar köy buldum. Belki köyde de yaşarım. Nereden biliyorsunuz arkadaşlar? Belki köyde de yaşarım. Yani burada da yaşayabilirim ama arkadaşlar anlamadım. Güzel şeyler var. Bunların alt tapınağı da var. Burada hiç kimse yok herhalde. Herhalde hiç kimse yok. Yani büyük ihtimalle hiç kimse yok. Creeper patlatmış buraya. Yüzde yüz yani. Ama arkadaşlar ben kendi kafama ev yapacağım. Şurada bir yere ev yapabilirim. Şimdi arkadaşlar bir ayarlara girelim. Hmm. Orada ne kadar günlerin geçti. Ama arkadaşlar işte olmadı, nasip olmadı arkadaşlar. Şimdi video aç açın ah, ah, lan üçüncü şahıs. Bakın arkadaşlar üçüncü şahıs da böyleyim. Şimdi arkadaşlar ikinci işte şahıs mahıs yapacağım. Böyle üçüncü şahıs.
That's my girl. That's my girl. Burada Steve gözüküyorum. Şimdi arkadaşlar bloklarımızı alalım. Arkadaşlar bloklarımız bloklarımızı ilk önce bir mavi blok alalım. Bir direkt ben bir mavi bloğumuzu alalım. Daha hala üzgünüm arkadaşlar. İşte ne yapalım. Orayı terk ettik. Hatta dünyayı bile sildik. Yani artık arkadaşlar o olmayacak. O o yerdeki videoları çekmeyeceğim arkadaşlar. Bayağı üzgünüm. Ama işte nasip olmuyor arkadaşlar. Bir tam oldu, çok güzel oldu diyorsun. Olmuyor abi. Arkadaşlar kırdım kırdılar uçamadım hatta savaşı soktular koşturdum. Anneme sordum ne için böyle ama baktım o da ağlıyor. Kalbimi kırdılar uçamadım anne savaşı soktular kır koşturdum. Kalbimi açamadım herkesin aklını her eri doğruyu ben soktum. Kırdım kırdılar uçamadım anne savaşı soktular koşturdum. Annem işte bir şeyler biliyoruz biz de, değil mi? Kırdım kırdılar uçamadım anne. Savaş soktular koşturdum. Anneme sordum ne için böyle ama baktım o da ağlıyor. Kırdım kırdılar uçamadım anne. Savaş soktular koşturdum. Kalbimi açamayın herkesin aklına. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar, evimizi yapıyoruz. Kaydı açmayı unutmuşum. Kırdım kırdılar uçamadım anne. Savaş soktular koşturdum. Şimdi arkadaşlar bundan sonra biraz daha kay açık bir renk alacağız arkadaşlar. Ya da direkt ben direkt ben arkadaşlar maviyle yapacağım. Kırdım kırdım uçmadım anne. Savaş soktular koşturdum. Ben direkt ben arkadaşlar köyün oraya yapıyorum. Burası benim köyüm olacak arkadaşlar. Kırdım kırdım uçmadım anne. Savaş soktular koşturdum. Kalbimi açamayın herkesin aklına eri doğruyu ben soktum.
Arkadaşlar şimdi yapıyoruz. O video arkadaşlar çok güzel videolar çekmiştik. Yani o köyde çok güzel videolar çekmiştik. Köy sayılmazdı. Güldük, ağladık. Yani ağlamadık da üzüldük. Köpeklerimiz öldü. Artık o köpekleri de unuttuk. Yani hard köpeklerimiz vardı o hardcore dünyamızda, sunucumuzda. Ama artık o yok. Yeni bir sunucu açtık. Şimdi arkadaşlar video açışın aç işte arkadaşlar yapacağız. Şöyle üçüncü şahıs önden. Orada saçlarım var. Saçlarım çok da zor değil aslında saçlarım. Bir dakika arkadaşlar, ben telefonumdan direkt ben resmini çekeceğim arkadaşlar. Başka bir telefondan resmini çekeceğim. Bir dakika arkadaşlar, telefonumu arıyorum. Telefonumu arıyorum şu anlık. Heh. Buldum arkadaşlar. Şimdi direkt ben arkadaşlar kanadımı kırdılar, uçmadım anne. Savaşa soktular. Şimdi arkadaşlar tel yedek telefonumu buldum. Onunla resmini direkt ben çekeceğim arkadaşlar. Ona göre bakıyor. Microsoft hesabını daha yeni açtım. Yeni sunucu açmak için arkadaşlar. Çünkü benim Microsoft hesabım eskiydi. Hatırlayanlar vardır. Eski hesabımda açmıştık beraber. Kırmızı kırmızı uçmadım anne. Savaş soktular koşturacağım. Ben direkt ben arkadaşlar ekran görüntüsünü alayım. Nasıl yapacağımı hiç fikrim yok.
Arkadaşlar yani hiç onları yapmayacağız arkadaşlar. Ben direktmen arkadaşlar böyle yapacağım. Şu arka kafalarım zaten arkadaşlar mavi, tek yüzüm var ondan sonra. Başka yok arkadaşlar. Şimdi direktmen şöyle arkadaşlar videoya gelelim. Ben direktmen birinci şahısa geçiyorum ilk önce arkadaşlar. Ve buradan hileyle gündüz yapıyorum. İşte hile dediğim de hile değil. Minecraft'ın kendi burada gördüğüm hilesi. Kanadım kırdıru, kanadımı kırdılar uçamadım anne. Savaş soktular koşturdum. Kalbimi açamayın herkesin aklını. Eğriyi doğruyu ben soktum. Kanadımı kırdılar uçamadım anne. Savaş soktular koşturdum. Kalbimi açamayın herkesin aklını. Eğriyi doğruyu ben soktum. Şöyle arkadaşlar. <laughs> Ben de meydim böyle. Döner döner. Ay. Döner döner o döner. Ha. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. O videoyu biliyor musunuz? Döner döner. Kanadım kırdılar uçamadım anne. Savaş soklar koşturdum. Kalbimi açamayın herkesin aklını. Eğriyi doğruyu ben soktum. Kanadım kırdılar uçamadım anne. Savaş soklar koşturdum. Kalbimi açamayın herkesin aklını. Eğriyi doğruyu ben soktum. Hayır ya. Öf, şimdi ne yapacağım ben ya? Hayır. Şimdi arkadaşlar olmayacak biliyorum. Ama ne yapalım artık? Ne yapalım ama? Koy. Arkadaşlar şimdi yine üçüncü şahısa geçiyorum ben. Kanadımı kırdır uçmadım anne. Savaş sokluğa koşturdum. Kalbimi açamayın herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda geri geldim ben. Anneme sordum. Annem arasıma selamlar olsun. Sonbaharda geri döndüm ben. Kanadımı kırdır uçamadım anne. Savaş soklar koşturdum. Kalbimi açamayın herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Video arkadaşlar şöyle üçüncü şahıs yapıyoruz. Ya da direkt ben arkadaşlar birinci şahıs, üçüncü şahıs mı yapsak? Üçüncü şahıs da kötü bir üçüncü şahıs. Yani güzel. Yani kötü dediğim de güzel. <laughs> Önden. Kırdım kırdı uçmadım anne. Şimdi arkadaşlar Ya nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım arkadaşlar hiç bilmiyorum. Bu olmadı. Bir şey demiyorum arkadaşlar. Bu da oldu. Anneme dostuma selamlar olsun. Sonbahardaki rengim ben. Kanadımı kırdı uçamadım anne. Tamam. Kahverengi bir renk alacağız. Kanadımı kırdı uçamadım anne. Savaş soktular koşturdum. Kalbimi açamayın herkesin aklına. Eğriyi doğruyu ben soktum. Gökkuşağındaki bir rengim ben. Şöyle açık ha şu. Şimdi başka gri. Tamam, griyi alalım bir de gri. Gri, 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 kız gri. Tamam, bu kadar. Herhalde bu kadar. Alem olsun, selamlar olsun. Sonbahardaki rengim ben. Burada hep Minecraft kullanıcılarının kullandığı hileler arkadaşlar, ama biz kullanmıyoruz tabii ki. Ve tamam, yaptık arkadaşlar. Şimdi yine üçüncü şahısa geçeceğiz. doksan ikide bir rengim ben. Üçüncü şahıs önden. Tamam, gri.
Tamam. Anladım anladım. Tamam şimdi yanlışlıkla hayatta kalmaya başladım. Buradan ikinci ikinci şahıs arkadan yapalım. Çok şu andaki bir rengim ben. Annem sordum için böyle. Herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Kararımı kıllar şu parmağımla soklar koşturdum. Kalbimi açamayın herkesin aklına eğriyi doğruyu. Ya abi nasıl yapacağım? Ya yine önden yapmam gerek ya. Arkadaşlar bir dakika, ben direkt ben bir ekran yansıtmayı açacağım arkadaşlar. Ekran yansıtmayla olur belki. Yaparım. Büyük ihtimalle ekran yansıtmayla yaparım. Televizyona bağladım arkadaşlar. Televizyona bağladım şu an, şu anda. Arkadaşlar video üçüncü şahıs, üçüncü şahıs önden. Buradan çıktık şöyle. Gri yaptık. İki blok kahverengi, bir kahverengi. Tamam. İki blok kahverengi. İki blok kahverengi. Tamam. İki blok kahverengi. Öyle anlıyorum arkadaşlar. İki blok kahverengi. İki blok kahverengi. Yok şu andaki bir rengim ben. Kanadım kırdı uçmadım anne. Soklar koşturdum. Kalbimi açamayın herkesin aklına. Eğriyi doğruyu ben soktum. Kanadım kırdı uçmadım anne. Soklar koşturdum. Kalbimi açamayın herkesin aklına. Eğriyi doğruyu ben soktum. Şimdi yapıyorum arkadaşlar. Yapıyorum baba bu işi. Yapıyorum ben ya. Yapıyorum. Yapıyorum baba. Bu işi çok çok iyi yapıyorum. Kendim kırdı uçmadım anne. Soklar koşturdum. Kalbimi açamayın herkesin aklına eğriyi doğru ben soktum. Kırdım kırdı uçmadım anne. Soklar koşturdum. Kalbimi açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Kalbimi kırdılar uçamadım anne. Soklar koştum. Kalbimi açamayan herkesin aklına. Kırdım kırdı uçamadım anne. Soklar koşturdum. Kalbimi açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu. Şimdiden anlaşmazlıkla başladı.
Gökkuşağındaki bir rengim ben. Kırdım kırdılar, uçamadım anne. Savaşa soktular. Koşturdum. Kalbimi açamayan herkesin aklına eğriyi doğru. Ben soktum. İki blok olacak. Şimdi televizyondan yapıyorum arkadaşlar. Ses kesilebilmiş olabilir. Kalbimi açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Bula bu çocuğu mu? Abi bir tane sevgilim vardı benim. Bana dedi ki ben senden ayrılıyorum. Neden dedim. Abi çocuk çocuk dedi ki ablam bula bula bu çocuğu mu buldun? Aferin sana dedi. Ben de artık ayrılıyorum dedi. Ben de gittim ablasıyla konuştum. Sonra arkadaşlar yaptım işte. Arkadaşlar ondan sonra is beautiful dedim. <laughs> Şaka şaka is beautiful demedim. Again. Wow, what the fuck is up last? What the fuck? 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 Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi hava durumu açık oldu. Kırdım kırdı uçmadım anne. Savaş toklar koturdum. Kalbimi açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Kırdım kırdı uçmadım anne. Savaş toklar koturdum. Kalbimi açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu. Arkadaşlar yapıyorum. Yapıyorum bu işi baba. Siz bana öyle boş sandınız ama yapıyorum ben bu sporu. Dur lan. Yapıyorum ben işi. Yapıyorum arkadaşlar. Bir şey olmaz yani. Kalbim kırdı, uçamadım anne. Savaş soklar koşturdum. Kalbimi açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Şimdi kafamın üstü nasıl anlamadım. Herhalde o da mavi. Kafamın üstünü de mavi yapacağım. Kafamın üstü de mavidir yani büyük ihtimalle. Kafam kapalıysa.
Yani ilk önce bunu yapmayalım arkadaşlar. İlk önce yüzümüzü yapalım. İlk önce yüzümüzü yapıyoruz arkadaşlar. İlk önce yüzümüzü yapalım bence de. Bunu aldık arkadaşlar. Gözümün rengini hiç bilmiyorum. Benim adım Cafer. Boyum bir on. Gözüm, gözümün rengini bilmiyorum. En sevdiğim yazar Benim benim pazarımdan Sineberim Ahmet. Yani yanlış söylediysem çok çok özür dilerim. Ama ne yapayım? Ben iki dakika şuradan geçeyim baba. Abi bununla da nasıl oynuyorsunuz anlamıyorum. Yani nasıl oynuyorsunuz? Ben şu anlık saçımı yaptım arkadaşlar. Bunları da yapıyoruz. Yüzümüzü yaptık. Gözümüz herhalde bir tanesi mavi renkte. Öyle hatırlıyorum. Büyük ihtimalle. Bak le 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 le. Bıcı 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 bıcı. Bir tane aç bulut mavisi. Tamam. Beyaz ve mavi. Tamam. Tamam. Beyaz ve mavi. Beyaz ve mavi. Tamam. Beyaz ve mavi. Beyaz ve mavi. Şimdi mavi yaptık arkadaşlar. Tamam yaptık. Oluyor büyük ihtimalle. Yani olmuyorsa özür dilerim. Baba. Şimdi yaptık arkadaşlar. Yaptık işte. Bak gibi oldu. Şaka şaka bok gibi oldu. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birazdan birinci bölümün sonuna geleceğiz arkadaşlar. O sunucuyu özlüyorum yani. Arkadaşlar kanalıma abone olup kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Söylemeyi unuttum valla. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Birazdan bitireceğiz. Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar, öbür bölümün tanıtım videosu arkadaşlar bu bu sabah gel yani arkadaşlar saat tam arkadaşlar on sekiz sıfır sıfırda geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar o zaman ne diyoruz? Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. İkinci bölümün tanıtım videosu arkadaşlar. Tam saat arkadaşlar sekiz buçukta gelecek. sekiz buçuğa erteledim. Tamam, şimdi tanıtım videosunu ayarlamam gerek. Görüşürüz arkadaşlar.